Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorumcularımızdan Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki performansını geride bıraktığımız on yedi, ilk on altı maçın değerlendirmesini rica edelim. Senat, seninle başlayalım. Artı haberimizdeki Cenk Tosun'la ilgili de görüşlerini merak ediyorum açıkçası.
Ben Fatih On'la başlarsın diye düşünüyorum.
Yok, bu sefer seninle başlayalım.
Yok, kravatı sarı lacivert o yüzden.
Ben Fatih, Fatih'e söyleyeyim.
Sarı lacivert kravat takmış, belki de onunla başlarsın.
<laughs> Şöyle.
Aa evet.
Ha?
Yakışmış ama.
Ben Fatih'e bırakayım sözü, sözü Fatih sana versin.
Yakışmış, güzel. Fatih abi başlıyordu istiyorsan. <laughs> Başla Fatih abi hadi. Kravatın e, sarı, sarı
Programımızın sonuna geldik.
Yani Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe'nin en büyük rakibi Fenerbahçe demiştim.
lacivert kravat sebebiyle Fatih abi.
Bu, bu stüdyolarda. on yılın birikimi ve yükü var sırtında. Öyle kolay değil. on yıl şampiyon olamamışsınız. İktidarlar değişmiş. Sayın Aziz Yıldırım gitmiş. Sayın Ali Koç güçlü başkan olarak gelmiş ve hala e, mazeret üreten bir pozisyona düşüyorsunuz. Paralar harcıyorsunuz, yıldızlar getiriyorsunuz, dünya çapının en büyük hocalarından birini getiriyorsunuz. Sonuç sahaya yansımıyor. O yüzden Fenerbahçe taraftarı, e, camiası, sadece taraftar değil, camiası en ufak bir sarsıntıda, en ufak bir puan kaybında e, yedi nokta dört şiddetinde sallanıyor. Diyeceksin ki ya yedi nokta dört şiddetinde sarsılan bir e, yer darmadağın olması lazım. İşte Fenerbahçe çok güçlü yapısı olduğu için, büyük bir camia olduğu için bu tür sarsıntılarda bile yıkılmıyor. Yani Fenerbahçe'nin yaşadığı sarsıntıları başka bir camia yaşasa son yirmi yılda herhalde e, bu kadar ayakta kalamaz. Daha ağır hasarlı olur diye düşünüyorum. Dönelim bu noktaya. Fenerbahçe'nin rakibi Fenerbahçe derken şunu söylemiştim. En ufak bir sarsıntıda dahi hemen içe dönük. Yani psikolojik olarak olamayacağız, olmayacak. Hemen eleştiri kültürü vesaire falan hep bu oldu. Bu gerilim, bu tatminsizlik sürekli hoca değişikliğine, sürekli futbolcu değişikliğine getirdi. Ve Fenerbahçe bu iç huzuru, iç konsantrasyonu yakalayamadığı için işte gelinen noktanın sebebi bu. Görüyorum şimdi, izliyorum dışarıdan bir göz olarak. Fenerbahçe'yi yakından takip eden, bakan bir göz olarak söylüyorum. Yani e, en ufak bir yenilginin arkasından bu kadar karalar, şampiyonluk gitti vesaire falan. Yani şuna ihtiyaç var. Kaç yılıydı? Nobre'nin e, Fenerbahçe'ye geldiği sezon, e, o, o sezon Fenerbahçe, Nobre beş Fenerbahçe'ye geldi. Bize maçı oynandı. O dönemde o sene kaybettiğimiz, evet.
iki bin üç iki bin dört olması lazım.
Ve Beşiktaş'ın e, kaybettiği bir e, şampiyonluk vardı Fenerbahçe. Dönüyorum. Fatih Terim'in o meşhur lafı sekiz değil on sekiz puan farkla kapanır. Şimdi Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey önce iç huzuru sağlaması gerekiyor. İç motivasyonu sağlaması lazım. Yani bu e, bir mentör olabilir. Yani e, çok ciddi manada takımı motive edecek. Şimdi psikologların, e, pedagogların falan gireceği bir yer değil burası. Burası mentörlerin, uzman mentörlerin girip oyunculara yaşarken ya, o, o bölgede küçük dokunuşlarla zihinsel dokunuşlar yapması lazım.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Anderson Talisca'ya Joao Felix çalımı. Fenerbahçe'nin Anderson Talisca transferi her geçen gün yeni bir boyut kazanıyor. Sarı lacivertli yönetim Anderson Talisca'nın Ocak'ta altı aylığına kiralanması konusunda kulübü Al Nassr ile tamamen anlaşmaya vardı.
Cristiano Ronaldo ile kavgalı olan Talisca da Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyor. Hatta Brezilya kulüpleri Flamengo ve Corinthians, Talisca'nın Al Nassr'dan ayrılacağını duyunca transfer teklifinde bulundu. Ancak Brezilyalı futbolcu Fenerbahçe ile anlaştım, gelemem cevabı verdi. Sarı lacivertliler ile Al Nassr'ın anlaşmasını fırsata çevirmek isteyen menajerler yüksek komisyon için ellerini ovuşturuyor. Talisca'nın menajerleri Brezilyalı futbolcunun Al Nassr'dan Haziran ayına kadar alacaklarının iki katını tazminat olarak istedi. Talisca'da bu gelişmeler yaşanırken Sözcü'de yer alan habere göre teknik direktör Jose Mourinho da Chelsea'den Joao Felix ile temasa geçti. Felix transferi gerçekleşirse Talisca ile ipler kopacak. İngiliz kulübü Chelsea, Joao Felix'i transfer etmek için Atletico Madrid'e elli iki milyon euro bonservis bedeli ödedi. Ancak Felix bir türlü isteneni veremedi. Chelsea'de fazla süre bulamayan yirmi beş yaşındaki on numara oynayabileceği bir kulübe gitmek istiyor. Portekizli Yıldız, Fenerbahçe'yi Mourinho çalıştırdığı için de sarı lacivertli yöneticilerin teklifine sıcak bakıyor. Transfer kulüplerin anlaşmasına kaldı. Nantes, Cengiz Ünder'i reddetti. Fenerbahçe'de bu sezon şans bulmakta zorlanan ve devre arasında ayrılması beklenen Cengiz Ünder için Fransa'dan transfer iddiası gündeme geldi. Fransız basınında yer alan habere göre Cengiz Ünder, menajerler tarafından Nantes'a önerildi. Nantes'ın ise yirmi yedi yaşındaki futbolcunun transferi için gelen bu öneriyi kabul etmediği belirtildi. Cengiz Ünder'in adı geçtiğimiz günlerde Türkiye'den de Trabzonspor ile anılmıştı. Fenerbahçe'de bu sezon beş maçta şans bulan Cengiz Ünder, takımına skor katkısı sağlayamadı. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olarak gösterilen deneyimli oyuncunun Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe'de gündem yine David. Fenerbahçe, Al Nassr'ın Youssef En-Nesyri'ye ilgisi ve Faslı futbolcunun ayrılık ihtimalinin ardından golcü transferi için harekete geçti. Sarı lacivertlilerde sezon başında gündeme gelen Jonathan David isminin bir kez daha gündeme geldiği öğrenildi. Kanadalı yıldız, Lille ile sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmadı ve ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sarı lacivertliler ise En-Nesyri'nin ayrılması halinde David'e Ocak ayında imza attırmak istiyor. Fenerbahçe'nin bu oyuncuya yönelmesinin birçok nedeni var. Jonathan David henüz yirmi dört yaşında ve önümüzdeki yıllarda yüksek bonservis getirisi sağlayabilir. Yıldız futbolcu Gent'in ardından Lille'de de golcülüğünü kanıtladı. Kanadalı oyuncu ayrıca eldeki diğer forvet olan Dzeko'nun aksine daha hareketli, atletik ve hızlı.
Lille David'i sezon sonunda bedelsiz olarak kaybetmektense Ocak ayında gelecek teklifleri değerlendirebilir. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olarak gösterilen yıldız forvet bu bedelin çok daha altına transfer edilebilir. Fenerbahçe yönetiminin En-Nesyri'de yaşanacak gelişmelere bağlı olarak önümüzdeki günlerde David'in menajerlik şirketiyle ilk teması kurabileceği öğrenildi. Lille'de bu sezon yirmi altı maça çıkan Jonathan David on yedi gol attı ve beş asist yaptı. Fenerbahçe'de savunmaya Abdukodir Khusanov, Rodrigo Becao ve Jayden Oosterwolde'nin sakatlıklarının ardından Samet Akaydın'ın da takımdan ayrılmayı planlaması nedeniyle stoper arayışlarına hız veren ve bu bölgeye iki takviye yapmayı düşünen Sarı Lacivertliler, Lens forması giyen Abdukodir Khusanov'u gözüne kestirdi. Geleceğe yönelik olarak potansiyeli yüksek isimleri kadrosuna katmayı hedefleyen yönetim, yirmi yaşındaki Özbekistanlı oyuncu için Fransız kulübüne resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin uzun süredir izlediği genç oyuncuyu teknik direktör Jose Mourinho'nun da beğendiği ve transferinden memnuniyet duyacağını bildirdiği öğrenildi. Özellikle hızıyla ön plana çıkan Khusanov, hem fiziksel olarak hem de süratiyle Fenerbahçe forması giyen ve önce Napoli, sonra Bayern Münih'e transfer olan Kim Min-jae'ye benzetiliyor. Özbek stoper, agresif oyunuyla da dikkat çekiyor. Lens takımına yüz bin euroya giden Abdukodir Khusanov'un sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Piyasa değeri on iki milyon euro olan oyuncu için Fransızların beklentisi ise çok daha yüksek. Sarı lacivertliler, çok önemli bir yatırım olarak gördükleri başarılı futbolcu için ilgisini kısa süre içinde resmiyete dökecek. Bu sezon Lig bire damgasını vuran stoperler arasında olan Abdukodir Khusanov ile Avrupa'nın dev takımları da ilgileniyor. Bartuğ Elmaz, Sivas yolcusu. Fenerbahçe'de yirmi bir yaşındaki Bartuğ Elmaz'ın yeni adresi belli oldu. Geçen sezonun devre arasında Sivasspor'a kiralanan Bartu, yeniden Yiğidolar'ın yolunu tutuyor. Kırmızı Beyazlıların Fenerbahçe yönetiminden genç oyuncuyu yine kiralık istediği ve teknik direktör Jose Mourinho'nun da onay verdiği öğrenildi. Bartuğ Elmaz bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı üç maçta kırk altı dakika süre aldı. yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu skor katkısı üretemedi. Bartuğ'un Sarı Lacivertlilerle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri ise bir buçuk milyon euro.
Fenerbahçe'den transfer taarruzu. Süper Lig'in ilk devresini Galatasaray, Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde lider bitirdi. Camianın çoğunluğu bu sene de mi şampiyon olamayacağız diyerek homurdanmaya başladı. Başkan Ali Koç ve As Başkan Acun Ilıcalı, taraftarların yaşadığı karamsarlığı yıldız futbolcu transferleriyle yok etmek için düğmeye bastı. Geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'ın yönetimiyle Talisca transferi için görüşen Sarı Lacivertliler anlaşmaya vardı. Jayden Oosterwolde ve Rodrigo Becao'nun sezonu kapatması, Samet Akaydin'in yetersiz olması nedeniyle Sarı Lacivertliler, P S V'den Fransız stoper Olivier Boscagli, Al Nassr'dan İspanyol yıldız Aymeric Laporte, Roma'nın yirmi dokuzuncu stoperi Mario Hermoso ve Manchester United'dan Harry Maguire'ye kancayı taktı. Hollanda ekibiyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek Boscagli, Fener'e yeşil ışık yaktı. Laporte, yirmi milyon euroluk maaşı nedeniyle zor. Hermoso ve Manchester'a veda etmeye hazırlanan Maguire de Sarı lacivertlilerde oynamaya sıcak bakıyor. Bu dört isimden ikisi alınacak ve transferde dördüncü takviye sol bek bölgesine yapılacak. Listenin ilk sırasında Gent forması giyen Archie Brown yer alıyor. Sarı lacivertliler, yirmi iki yaşındaki İngiliz sol beki transfer etmek için Gent kulübüyle bu sezon ikinci kez temasa geçecek. Yönetim on iki milyon euroluk bonservis bedelini indirmeye çalışıyor. Diğer aday Tottenham forması giyen İspanyol sol bek Reguilon. Fenerbahçe, sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Reguilon'u bonservis bedeli ödemeden kadroya katmayı planlıyor. İspanyol sol bek de Tottenham'da forma şansı bulamadığı için ayrılmak istiyor.